Tuhaf yaratıklar ve canavarlar bizi her ne pahasına olsa korkutsa da onların varlığı bizleri büyülüyor. Amatör kişiler tarafından telefonla yakalanan bu görüntüler sizleri hayretler içerisine düşürecek. Bu yaratıklar efsanelerin konusunu oluşturuyor ve %100 gerçek olduğu kanıtlanamadı. Şimdi kameralara yakalanan bu gizemli yaratıklara birlikte bakalım. Son zamanlarda ismi cismi belli olmamış bir deniz hayvanı sahile vurmuş bir şekilde bulundu arkadaşlar. Bu olay Amerika'da oluyor. Amerika'da oranın yerlileri bu balığı bulmuş, balık mı artık hayvan mı neyse. Bunu bulanlar bir köpek balığı cinsi olduğunu iddia ediyorlar. Ama öyle olmadığını düşünüyorum. Çünkü köpek balığı olsa bu boynundaki dikenler ne olabilir sizce? Siz de bunun ne olduğunu aşağıda yorumlara yazın mutlaka. Ben şu an ne olduğunu çıkartamadım. Hep beraber bunu aşağıda yorumlara tartışalım arkadaşlar. Bunun ne olduğu şu an hala bilinmiyor. Avustralya'da küçük bir sahil kasabasında bir anda etrafı acayip bir sis sardı. Bu sisi gören vatandaşlar böyle bir şey daha önce görmediklerini söylediler. Ve bu vatandaşlara göre bu sisin içinden çok acayip sesler geliyordu. Ve o sesler işte bunlardı. Bu seslere göre sisin içinde enteresan bir yaratık, bir canavar gibi bir şey olması gerekiyordu. Ve bu canavar çok büyük olsa gerek ki bakın gördüğünüz gibi koskoca bir bina yerle bir oluyor. Ve bu canavar bence bu binaya çarpıyor. Bakın bu canavarın sesleri ve kendi görüntüsü çok belirgin değil. Ama seslerinden anlaşıldığı üzere ne olduğu bilinmiyor arkadaşlar. Gerçekten şu an ne olduğu bilinmiyor. Bunu da aşağıda yorumda tartışalım. Bu canavar gerçekten var mı yoksa bir bilgisayar hilesi, bir montaj mı? Bunu hep beraber tartışıyoruz. Ve şimdi geldik sıradaki esrarengiz canavarımıza. Son zamanlarda yüzeyin tam 4000 fit altında esrarengiz bir canlıya rastlandı. Bu sanırım robot kameralarla çekilmiş bir görüntü. İlk bakışta mürekkep balığını andırıyor olsa da aslında o mürekkep balığı değil.
İlk defa böyle bir canlıya rastlandığını söyleniyor. Bu canlının ne olduğu hala şu anda araştırılıyor. Ve gördüğünüz gibi bakın çok esrarengiz, sanki böyle bir sembol gibi hiç hareketsiz durabiliyor arkadaşlar. Bunun ne olduğunu gerçekten çok merak ediyorum ben. Bunu araştıracağım. İleriki videolarda sizlerle paylaşırım. Siz de bunun ne olduğunu biliyorsanız aşağıda yorum kısmına hep beraber yazın ki öğrenelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok esrarengiz bir canlı. Bu videoda Megalodon denilen bir köpek balığı türü var arkadaşlar. Bu köpek balığı türü boyutlara göre sıralanıyor ve bu kameralara yakalanan köpek balığı diğer Megalodon türlerine göre çok farklı. Bu inanılmaz devasa bir Megalodon köpek balığı türü arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi Megalodon köpek balıklarının maksimum boyutu en üstteki kadar ve bu köpek balığı inanın en maksimum boyutta. Gerçekten inanılmaz devasa ve enteresan bir yaratık. Daha önce hiç uçan spagetti canavarını duydunuz mu? Eminim ilk defa duyuyorsunuzdur. 2005 fizik mezunu Bobby Henderson uçan spagetti canavarının kilisesini yaptı. Bu canavarın görüntüleri deniz altında kaydedildi. Yine bir robot kamera tarafından kaydedilen bu görüntüler gördüğünüz gibi bir ahtapota benziyor. Ahtapot gibi birçok kolları var gibi görünüyor ama aslında onlar onun kolları değil. Spagettiyi andıran ince ve uzun kolları var.